Evet arkadaşlar, bugün bu videomuzda Teknoloji Ekranı kanalımızın arkadaşlar bu videosunda inceleyeceğimiz ürün arkadaşlar Mack Tır arkadaşlar. Şimşek McQueen'in Mack üç filmdeki arkadaşlar tırı. Burada arkadaşlar geçen tırı çok gerçekçi yapmışlar. Yani filmdeki e, haline çok benziyor. Arkadaşlar kusura bakmayın arkadaşlar. Ürünümüzün inceleme arkadaşlar şu an devam ediyoruz arkadaşlar. Tırın yanında da arkadaşlar aynı resim arkadaşlar böyle büyük bir şekilde yapıştırmış arkadaşlar. Burada arkadaşlar altı teker arkadaşlar burada. E, işte, işte dört teker burada arkadaşlar. E, ve dört teker de yanında olmak üzere arkadaşlar sekiz tane tekeri var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu hem tır hem bu arkadaşlar Mack'in tırı. Görmüş olduğunuz gibi Mack'in tırı. Hem de arkadaşlar bunun bir özelliği daha var arkadaşlar. Bu hem Mack'in tırı hem de arkadaşlar bir oyun seti. Yani hem Cars üçün arkadaşlar Mack tırı arkadaşlar hem de arkadaşlar e, bir oyun e, seti arkadaşlar. Bunun için arkadaşlar bir tane araba da çıkıyor. E, arkadaşlar bunun içinden bir tane e, araba da çıkıyor arkadaşlar. Bir tane Şimşek McQueen çıkıyor da. E, o da arkadaşlar güzel bir araba. E, arkadaşlar evet, o da güzel bir e, araba arkadaşlar. E, bunu arkadaşlar bu setin arkadaşlar denemesini yapacağız arkadaşlar. Bunu arkadaşlar açacağız arkadaşlar. Bunun için açtığımız zaman arkadaşlar bir tane oyun seti çıkmış olacak arkadaşlar. Oyun seti arkadaşlar çok güzel olacak arkadaşlar. Ben arkadaşlar bir tane araba getireyim. Ondan sonra videoya devam edelim. Hot Wheels'ın garaj videosu gelecek arkadaşlar. Hot Wheels'ın garajından arkadaşlar iki tane araba getirdim. Bunun arkadaşlar gözleri bakın oynayabilme özelliği de var arkadaşlar. Bu da arkadaşlar ee, bu da arkadaşlar güzel bir araba arkadaşlar. Bunlar arkasında size tane yeşillik vardı arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bu setimizin açılımını sizlerle beraber gerçekleştiriyor olacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar setimizin açılımı nasıl yapılıyor derseniz arkadaşlar. Şimdi bunun arkadaşlar burada açılma yerleri var arkadaşlar bakın. Bu kenarlarında arkadaşlar. Bu kenarlarında arkadaşlar bunların açılma yerleri var arkadaşlar bakın. Şurada arkadaşlar bir tane girişi var arkadaşlar. Bu tarafta ve bu tarafta olmak üzere arkadaşlar iki tane bunun girişi var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın bu Mack'in tırı bir oyun setine dönüşecek. Sizlere göstereceğim bu videoda. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Evet arkadaşlar bakın. Bir kanadı açıldı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir tane kanadı açıldı. Diğer kanadını da arkadaşlar, arkadaşlar açıyoruz. Bakın arkadaşlar bu da açıldı. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz peki? Bu setimizi yukarıya doğru tutuyoruz arkadaşlar. Bakın yukarıya doğru tuttuğumuz zaman arkadaşlar bir yol oldu. Bunu arkadaşlar şu tarafı da açılıyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Arkadaşlar bu setinde nasıl açacağız? Ben bir video hemen durdurayım arkadaşlar. Şu arkadaşlar Mack'in bu tarafını çıkartıp arkadaşlar video devam edeceğim. Arkadaşlar şuradan buraya kolay bir şekilde arkadaşlar çıkabiliyor arkadaşlar. Bu da burasına basınca arkadaşlar çalışıyor arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bakın bu kısımda açılıyor. Bu kısımda arkadaşlar buradan çıkıyor arkadaşlar. Nasıl oluyor derseniz bu buraya böyle geliyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bir büyük bir set olacak bu. Şimdi ben aşağıdan da bayağı almıştım. Şimdi arkadaşlar bakın şuradan bir sabitleme tık yapması lazım arkadaşlar.
O tıkı yaptı arkadaşlar. Tıkı yaptıktan sonra arkadaşlar setimiz bu şekilde arkadaşlar. İki tane McQueen arabamız var arkadaşlar mesela. Buradan arkadaşlar nasıl yapıyoruz? Bunu arkadaşlar aşağı doğru indirdiğimiz zaman buradan yoldan geliyor, geliyor ve yere doğru arkadaşlar düşüyor. Aynı şekilde bu arabamızda da aynı şekilde olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Buradan da buraya geliyor arkadaşlar. Geliyor ve yere düşüyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunların da arkadaşlar gözleri mavi. Bunun oynama özelliği var. Bunun oynama özelliği yok. Bunun üzerinde sadece bir tane yeşilliği vardı. Setimizin arkadaşlar açılıp kapanma özelliği. Bu Mack'in arkadaşlar kapanma özelliği arkadaşlar. Bu tarafından arkadaşlar size anlatmak gerekirse arkadaşlar. Buradan geliyor arkadaşlar. Buraya bir tane şey koyuyorsunuz arkadaşlar. Mesela bir yükseklik koyuyoruz arkadaşlar. Bir yükseklik koyduktan sonra arkadaşlar buradan geliyor ve sat geliyor arkadaşlar. Buradan arkadaşlar böyle çeşitli arabalar konuyor arkadaşlar. Bu kısma oyunun nasıl olduğunu söyleyeyim. Bu arkadaşlar bu tarafa arkadaşlar çeşitli arabalar konuyor bu şekilde. Ee, üç tane araba koyma yeri var arkadaşlar. Bunu yapmış oluyor arkadaşlar. Arabaların üstüne yüksek dedim arkadaşlar. Yani arabalar olacaktı. Arabaların arkadaşlar üstünden arkadaşlar atlamış oluyor arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bu şekilde arkadaşlar. Yorumlar kısmında kapattık arkadaşlar. Tartışma kısmında arkadaşlar. Ürünlerimizi ürünleri yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlar kısmında arkadaşlar kapattıklarını söylemiş oldum arkadaşlar. Bir arkadaşlar sosyal medya hesaplarından arkadaşlar E, e, takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar kolay kapanması arkadaşlar çok kolay. Mac hem arkadaşlar hem monitör hem de bu Mac oluyor arkadaşlar. Bu Mac arkadaşlar ayrı bir şekilde de olmuş oluyor arkadaşlar. Çok güzel bir arkadaşlar garaj videosu gelecek. Bu video arkadaşlar güzel bir like sesi geldiği zaman arkadaşlar güzel bir e, arkadaşlar güzel bir like sesi geldiği zaman arkadaşlar güzel bir garaj videosunu sizlerle beraber arkadaşlar önce kanalımızda arkadaşlar inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar hemen sizlere kapatmayı da göstereyim arkadaşlar. Hemen kolay bir şekilde kapanıyor. Şimdi kapanmayı da arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Bakın arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. Şöyle kolay bir şekilde de kapanıyor arkadaşlar buradan. Şimdi arkadaşlar kapanacak kolay bir şekilde. Şimdi şuralarını arkadaşlar kapanmak önce. Arkadaşlar şöyle bu şekilde tak yaptı arkadaşlar, kapandı. Tak yaptı arkadaşlar, kapandı diyoruz. Şunu arkadaşlar biraz daha zor kapanıyor da bu kısım. Bunun arkadaşlar normalde kapanması çok kolay ama ben arkadaşlar bunu kapatayım. Tık etti. Buradan arkadaşlar. Buradan arkadaşlar kapanacak şimdi. Neyse neyse kapanınca size göstereceğim arkadaşlar. Mesela bunu da arkadaşlar. Burada arkadaşlar bakın birleşme parçaları da var arkadaşlar. Birleşme parçalarından da bunu atması arkadaşlar. Ben bunu kapatayım geleyim. Kanadını arkadaşlar açtığımız zaman arkadaşlar kapanma özelliği demiş arkadaşlar. Bir tane kanadını açtık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradaki birleşme yerinden de Mac düzeltiyoruz arkadaşlar. Mac Şimşek McQueen üç bindeki arkadaşlar. Şuradan arkadaşlar kolay bir şekilde yapıyoruz şimdi. Arkadaşlar bakın şurada görmüş olduğunuz gibi yuvarlak yerine şuradaki arkadaşlar ucunu arkadaşlar yapıştıracağız.
Evet arkadaşlar, yapışmış oldu. Şu kısmını arkadaşlar tam ben yapmak istiyorum aslında. Tam şöyle bir içine girsin. Şurada takılmış çünkü. Şu kısım arkadaşlar şöyle içinden de şu şekilde gözüküyor. İçinden gözükmüş şekilde arkadaşlar sizlere göstereyim. Arkadaşlar şunu bir şekilde arassak. Ben arkadaşlar şuraya görmüş olduğunuz gibi beyaz parçası arkadaşlar takılmış. Şöyle içeri girmesi lazım arkadaşlar. Neyse ben bir daha çıkartıp arkadaşlar biraz şöyle düzgün düzenli olması çok önemli. Şu diğer kanalı da açayım arkadaşlar sizlere beraber. Teknoloji Ekranı kanalımızı için arkadaşlar. Siz arkadaşlar takip edebilirsiniz arkadaşlar. Arabamız artık hızlıca yapmaya başladı. Şimdi arkadaşlar bu kısmını da açmış olduk. Bu kısmını açtıktan sonra arkadaşlar tam bunu içeri yedirelim de. Heh, evet arkadaşlar tam tık yapması gerekiyormuş arkadaşlar. Tam da kapanması lazım arkadaşlar. Tabii ki de hemen buraya araba koltuklarını da süslemişim arkadaşlar. Hemen kapatalım şuralarını. Şuralarını kapatalım arkadaşlar. Hemen şuradan arkadaşlar yuvarlak yerine bir de şunu da göstermiştim. Hemen arkadaşlar buradan şu aşağıda takalım arkadaşlar. Şurasına biraz indirmemiz gerekiyor. Bakın şurasına indirmemiz gerekiyor. Her şey takayım iyi. Arkadaşlar taktım arkadaşlar. Bu setimiz arkadaşlar Mack seti bu şekilde arkadaşlar. Bu videomuzda bu seti arkadaşlar incelemiş olduk. Gerçekten güzel bir ürün arkadaşlar. Sizlerle beraber incelemiş olduk arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Vector'ımız da bizleri bu Vector'ın gözleri arkadaşlar kahverengi arkadaşlar geliyor. Burada arkadaşlar tabii ki bu arkadaşlar bakın buradaki yazan arkadaşlar bunda da var. Bunun şapkasında da arkadaşlar bu logodan var arkadaşlar. Bakın buradan da arkadaşlar bu Şimşek McQueen arkadaşlar yarışa giderken arkadaşlar kullanmış olduğu arkadaşlar şeyden de var arkadaşlar. Liquid McQueen arkadaşlar tabii de doksan beş yazısı arkadaşlar. Arabaların kenarlarında ve tırlarda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi olmuş durumda arkadaşlar. Şöyle sizlere de göstereyim, doksan beş yazılarıyla beraber efsane duyuyor arkadaşlar. on beş bin izlenmede geçtik arkadaşlar. on beş bin izlenme için de teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, yani arkadaşlar incelememizi istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına arkadaşlar. Kapattığımızda söylemiştik arkadaşlar. Şimdi sizlerle arkadaşlar şöyle bir de şöyle oyuna koyalım arkadaşlar. Şöyle şöyle, şöyle arabamızı yanlarına koyalım arkadaşlar. Şöyle. Güzel nekler arkadaşlar. Nehteri ile beraber arkadaşlar şöyle güzel bir fotoğraf çekmiş olsun arkadaşlar. Şöyle güzel bir görüntü olmuş oldu arkadaşlar şöyle. Ee, evet arkadaşlar mesela Uno kartlar mesela arkadaşlar gelsin mi yani mesela ben şey arkadan yazı tahtası görünüyor. Uno kartlar falan gelsin mi arkadaşlar? Bunları da arkadaşlar yorumlar kısmımıza yazabilirsiniz. Ee, bu arkadaşlar bu video güzel bir video olmuş oldu arkadaşlar. Garaj videosu gelecek arkadaşlar. Garaj videosu için arkadaşlar güzel bir like sayısını bekliyorum. Arkadaşlar bir on altı on yedi izlenmeyi de geçmemizi istiyorum arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar garaj videomuzda teknoloji ekranlarımızda arkadaşlar yayınlanmış olacak arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar böyle biraz gülüyor arkadaşlar ama tabii ki de Şimşek McQueen arkadaşlar. Arkadaşlar yoruluyor tabii. Bakın arkadaşlar kocaman tırı kullanıyor. Bu arkadaşlar tabii bunlar da bakın bu mutsuz arkadaşlar bu çünkü arkadaşlar kaza yaptı modelde arkadaşlar bu Cars iki filminde arkadaşlar Cars iki filminde çok var arkadaşlar bir, bir kazası var arkadaşlar bunun. Ee, bu arkadaşlar araba böyle arkadaşlar taklatmış arkadaşlar bu da e, yıpranmış arkadaşlar özellikle arkadaşlar o yüzden. Bu arkadaşlar tabii daha yeni filmden ama tabii arkadaşlar ben bunu çok oynadığımdan dolayı arkadaşlar şu filmden beri hala da bazen arkadaşlar arada oynuyorum arkadaşlar oyuncak oynamak bazen arada olabilir arkadaşlar. Hani yaşımız büyüse de arkadaşlar tabii ki de çocuk ruhumuz hala da aynı kalıyor arkadaşlar. Yani onda bir değişiklik olmuyor. Ee, arkadaşlar bakın dört tane burada sanki vidalanmış gibi arkadaşlar bir görsel yapmış arkadaşlar. Bunda arkadaşlar mesela vidalanmış arkadaşlar. Bunda da var ama işte bundaki sanki vidalanmış arkadaşlar özelliği daha iyi arkadaşlar. Mesela bunu arkadaşlar çarpa çarpa arkadaşlar bu yere düşe düşe arkadaşlar. Bunun buraları tabii de yıpranabiliyor. Arkadaşlar böyle ızgarasının üstündeki mekyası gerçekten çok güzel. Yıpranabiliyor arkadaşlar. Tabii oyuncaklarda tabii ki bir süre sonra yıpranıyor arkadaşlar. Yani bunlar hep küçüklüğümüzden falan da aldığımız oluyor arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar yıpranmış oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şuradan gözlerini bitirerek göstererek de videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz.